Ben maviyi çok seviyorum.
Ben de bayılırım. Çok güzel. Ne zaman aldın?
Çok seviyorum. Bu istemede.
Çok güzel.
İsteme sözde.
O neydi o beyler elinde böyle bir şey?
Ya her birinde böyle küçük güller vardı arkadaşları.
Kim bunlar? Hı.
Her birinde küçük böyle güller vardı. Hepsi kapıdan girerken tek tek verdiler bana böyle.
Göz rengi farklı sanki ya.
Kim onlar? Arkadaşları, akrabaları falan mı?
Yok arkadaşları kendi mahalledeki işte yok çok kalabalık geldiler de o arkadaşlarıyla fotoğraf çekilmiş.
İstemeye onlarla mı geldi? Ha, evet.
Bunlar da benim arkadaşlarım.
Enişte arada kalmamış.
Kaç kişi vardı ya istemede?
Bir 80 kişiye yakındı.
80 kişi evde.
Evet.
Söz tepsisinde gene ahşap kullanmış.
Evet. Annem, babam, kardeşim.
Onu kaçırmadı.
Evde yapmışsın o kadar kalabalık. Keşke küçük bir mekan tutsaydın.
Ya bu kadar kalabalık olacağını bilemedim. Hani birini çağırıyorsunuz, diğeri ayıp olmasın diye
Ayıp olmasın diye.
Değil mi?
tekrar söylemek zorunda kalıyorsunuz.
Bir de sıcakmış galiba.
Evet.
Evet.
Belli herkesler içinde.
Kahveyi nasıl yaptın?
Kahveyi nasıl yaptım? Tuzlu yaptım.
Tuzlu.
Tuzlu kahve yaptım.
İçti mi?
İçti. <laughs>
<laughs> O öyle bir baktı ki.
İçmeyen var mı?
İçti.
Elbisen de güzel, siyah sade.
Bu nişan fotoğrafları.
Bu nişan fotoğrafları.
Burada da mavi.
Evet.
Bu da çok güzel çıkmış.
Bunu zaten yatak odasında da görmüşsünüz.
Gördük. Hı hı.
Çok güzel bir fotoğraf. Elbiseni peki ne kadar ödedin?
Diktirdim. O zaman 2100 liraydı.
Çiçek neden pembe ya?
Hangi çiçek?
Elindeki çiçek pembe.
Onu da kendim yapmıştım o çiçeği. Böyle pampas gibi küçük böyle çiçeklerden kendim yapmıştım. Şu an düşünemedim neden
Uymamış biraz.
Mavi ile pembeyi mi uydurdu acaba?
pembe.
Uymamış.
Uyma.
<laughs> Uymamış.
Uymamış dedi gelinler.
Bu
Nikah.
Nikahında.
nikahta evet.
Elbiseni ne kadar almıştın burada?
400 lira falandı elbise.
Kuaföre gitmedin sanırım. Kendin mi?
Yani nikahta çok kalabalık değildik. Ya kendi aramızda bir küçük bir nikahtı.
Çok zayıf değil misin orada?
Onu söyleyecektim. Çok zayıf.
Aslanım ben <laughs> hamilelikte 35 kilo aldım. Çok
Evet, normal.
O da normal.
güzel kilo aldım.
Hayatım sen hamilelikte almışsın. Ben evlendim 15 kiloya yakın aldım. 12 kilo aldım ya. Yani senin dediğin ne ki?
Ben işte 35 bana bir anda
Aa, kına.
Normal.
90'da falan verdim biraz.
Sonra verdin herhalde.
Biraz verdim.
Kına tepsisini tutan kim?
Organizasyondan da onlar.
He.
Bu da duvan pembe mi?
Otuyor mu?
Evet.
Değil mi?
Çünkü üstümdeki elbise de kaftan. O da pembe.
O da mı pembe? Tam gözü göremiyorum televizyonu.
Kına salonunu ne kadar tuttun? Kaç kişilikti bir de?
Kına salonu 600-700 kişilik bir yerde.
Dolmuş sanıyorum bayağı.
3000 gibi bir şeydi.
Dolmuş bayağı kalabalık.
Bize çok kalabalık oluyor aslında. Düğünler, kınalar, sözler. Böyle şeyler birbirlerimize destek olmayı çok seviyoruz.
Bana Tek kıyafet değil mi? Kaftan tek.
Hayır, kınada iki tane kıyafet giy.
İki tane.
Kınada takı takıldı mı?
Kınada takı takılmıyor bizde.
Yani para vesaire.
Hayır, hayır, kınada takılmıyor.
Hı hı.
Düğünde takılıyor bize takılar.
Hemen ertesi gün mü düğün oldu?
Bir gün ara verdik aslanım. Bir gün sonra düğün oldu. Hı hı.
Dinlendiniz. Evet.
Daha rahatlık.
Kaç kişilik bir düğündü?
Ben 800 kişi davet ettim ama 1000 kişiden fazla vardı.
Ne diyorsun?
Yani siz de fark etmişsinizdir. Babam esnaf olunca böyle duyan geldi, duyan geldi. Davetiye de beklemediler.
Davetsiz de mi gelen oldu?
Evet.
Yemekli mi oldu?
Yemekli değildi.
Hı hı.
Çok uygun bir fiyata da düğün salonu. Hani o zamanlar için
Aa, ne kadara mal ettiniz?
Girişe bak.
3500 lira gibi bir fiyattı.
Çok farklı bir giriş
1000 kişilik bir düğün.
Evet.
yapmışsınız.
Farkı ne?
Ben böyleydim.
Meşaleler.
Meşalelerle indi. <laughs>
Evet.
Meşaleler.
Evet, çok farklı.
Senin bizi karşıladığın gibi.
Evet.
Ha?
Gelinliği ne kadar kiraladın?
Kiralamadım, gelinliği satın aldım. Aslanım buradan da aslında duyurmak isterim ya. Hani benim gelinliğim, nişanlığım hala duruyor.
Evet. Evet.
Varsa ihtiyacı olan sizden de duyurayım. Hani ben
Çok sevinirim.
yani
Çok sevinirim. Ne kadar güzel gelinliğini ve nişanlığını
Çok da güzel gelinliğin.
Evet.
ihtiyacı olan birisine armağan etmek
Evet.
evet.
istiyor. Bence çok da güzel.